Evet, Cuties. Cuties, e, Türkçe minnoşlar çevrilmiş. E, hocam e, burada dikkat ettiyseniz işte kadın oldun diyor, ondan bahsediyor. Bir anda bir ergenlik vasfı verildi çocuğa, e, hırsızlığından bahsediyor. Ama asıl oradaki Müslüman bir ailenin e, aileden o kopması, o çocuğun algı verilerek e, ailesini aslında bir şekilde reddetmesi, oraya gitmesi, hatta bir dans gösterisi, o bir şey deniyor ona, işte kalça sallama, bir şey, bir dans. Şimdi boş ver ismini söylemiyorum hmm. ama onu yaptıktan sonra çok beğenildi diyor izleyiciler tarafından. Devam et tarzında bir mesaj da var orada fragmanda. Ee, onunla ilgili yorum alacağım hemen. Ee, sadece yönetmenim şunu da alabilir miyiz yorumdan önce? Ee, Netflix'in sayfası var. Bu fragmanın e, verildiği sayfa. Onu tam bir sayfa alalım, üzerine bir şey söylemek istiyorum ben. Evet, bu e, bugün yani yayın öncesi aldığımız ekran görüntüsü, e, filmin fragmanı bu. Şey dikkatimizi çekiyor orada. Tepki gelmiş. Bakın beğenileri görüyor musunuz? Orada otuz küsür binde bir beğeni var. bir nokta iki milyon dislike var. Aslında bir bakıma da cevap verilmiş. Ama bu kendi şahsi resmi sitesi. Buyurun hocam. Ne diyeyim ki artık?
Nereden başlamışlar? Müslümanlarda. Çünkü bugün geleneksel yapılarda en dirençli yapı İslamiyet olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden de Müslümanlar üzerinden başlarsanız bütün geleneksel yapıları çökertebilirsiniz. Orada bir diyalog e, gördüm. Diyor ki e, annesi mi artık kimse oradaki kişi, e, çıplak, diyor ki şeytan çıplak kadınların üzerinde dolaşır gibi bir ifadesi var. Kıza söylüyor yani. O da tabii kız böyle bir bakıyor ona. Yani çıplaklık hoş karşılanan bir şey değil diyor. Yani oradaki Müslüman kadın verdikleri eğitimde. O da öyle bakıyor. Bu tabii bir toplumsal norm şimdi İstanbul Sözleşmesi'ne göre. Neden? Sen nasıl olur da dayatırsın böyle bir şeyi, çıplaklık? Yani çıplaklık, çıplaklık nasıl da yani şeytanla özdeşleşebilir ki?
İstediğini giyer. İsterse giyinmez.
Bu hasta bir ruh. Bunun temizlenmesi lazım. O gidecek modern dünya devletinde yeni dünya düzencilerinin karşısında günah çıkaracak bu.
İşte o sözleşmelerin altı böyle dolduruluyor.
Tabii altı böyle böyle dolduruluyor.
Böyle filmlerle dolduruluyor.
Bu bir özgürlük kısıtlaması. Kızcağız ne yapıyor? Özgürlüğünü savunuyor işte. İstanbul Sözleşmesi'ne göre tam özgürlüğünü savunuyor. on bir yaşında. Kız değil ki zaten. Kız çocuğu değil ki. Kadın. İstanbul Sözleşmesi'ne göre kadın. Maddeyi okuyayım mı size? Yani şurada göstereyim size maddeyi. Şimdi bakın İstanbul Sözleşmesi'nde tanımlar. Madde üç. F. Kadın terimi on sekiz yaşından küçük kızları da kapsayacaktır.
Peki kadın hakları dediğimizde ne olacak? O zaman çünkü İstanbul Sözleşmesi'nde kadın hakları, şiddet, sözlü şiddet vesaire giriyor ya. Şimdi kıza böyle bir söz söyledi. Onun büyüğü. Ne oldu bu? Bu suç. Bunu söylemek suç. Kimse kusura kalmasın. İstanbul Sözleşmesi'ne göre suç bu. İleri, bugün uygulanmıyorsa yarın uygulanması gerekiyor bunun kesinlikle. on bir yaşında bir kız değil o, kadın. Çünkü okudum az önce, kadın olduğunu ben söylemiyorum. İstanbul Sözleşmesi diyor. Şimdi çocuk vardır, kız çocuğu vardır, bir de kadın vardır değil mi bizde? Statü olarak bu giden bir nokta. Yerle yeksan etti, oraya dedi kadını koyacaksın. Ne hakla ya? Sen benim kültürel değerlendirmelerimi, kelimelerimi, olgularımı, kavramlarımı hangi hakla boşaltma hakkına sahipsin? İçini boşaltma hakkına sahipsin. Senin kültürel üstünlüğün mü var yani? Yani ahlaki olarak üstünlüğün mü var bu toplumun hı hı. üzerinde? Veyahut da sen bir norm koyucusu değilsin ki. Sana o yetkiyi kim verdi?
Kesin. Hocam bir saniye, yönetmenim, o aradaki videoyu alalım oradan. Çünkü onu daha sonrasında biz canlı izletmek istiyoruz. Şu an e, YouTube'a yüklendiğinde telif olabilir o. Telif yüzünden de hocamın e, sözü kesilmiş olacak. O yüzden onu sonra alalım hocam, buyurun.
Şimdi
Onu sonra yükleriz, YouTube'da kesebiliriz. Telif yaşamamak için.
on bir yaşında kadın olarak zaten bu sözleşmede de geçiyor. Gidebilir. Bir seçim o dansı yapabilir. Siz engel olamazsınız onun da, o dansı yapmasına. Efendim cinsiyetçi bir dans mı? Veyahut da cinsel, cins, e, ya zaten kadın hakkı dediğimizde bunu sokmuşlar onun içerisine. Yani kadın istediğini yapar. Öyle istediğini yapar derken işte o normları ona dayatamazsınız, bazı normları. E peki çocuk, şimdi konuşalım bunu. Bu yaptığı dansın içerisinde cinsellik öğeleri var mı? Cinsellik öğeleri var mı? Şimdi seyreden bir akıl, akıl tutulması yaşamıyorsa bunda cinsellik öğeleri olduğunu görür. Hani büyümüş de küçülmüş bir tip. Makyaj, saçını ona göre bir genç kadın gibi yapma, iç çamaşırları sahnesi.
İç çamaşırları sahnesi var orada mesela.
Ondan sonra dansı zaten bakın ya bunun bir başka versiyonu ben söyleyeyim şimdi, erotik e, striptiz danslarıdır bu. Daha üst versiyonu budur yani. Bu, bunu bir, bu dansı bir kadın yapsın. Değil mi? Yani öyle orada gördüğümüz o kulüplerdeki kadınlar yapsın. Filmlerde gösteriliyor ya. Veya bir çocuk yapsın. Aradaki tek fark bunun çocuk olması. Ama çocuk olduğunu da kabul etmiyor zaten bu tür sözleşmeler. Çocuk olduğunu da kabul etmiyor zaten. O bir hak. Şimdi böyle bir süreç içerisinde ne olacak? Nereye gidecek bu? E şimdi nereye gidecek? Ee, bakın burada artık e, İnsanın kendi kültürel yapısını koruyabileceği hiçbir alanın olmadığı yeni bir dünya düzenine gidiyor. on bir yaşındaki bir çocuk pedofilinin malzemesi edilmiştir. Bu bir pedofili eğilimidir. Kimse işte sen öyle görüyorsun, insanın içi neyse dışı o. Böyle, böyle pis insanlar var. Bunları tarif ettiğimiz zaman böyle pis insanlar kendileri öyle gördükleri halde bize bunları yüklemeye çalışıyorlar. Biliyorlar kendileri. Onlar o içindeki pislikleri öyle kusuyorlar. Şimdi bunun açık olduğu nereden incelesen bunun böyle olduğu açık. Böyle olduğu açıksa bu bir pedofilidir. Çok açık ve seçik pedofili. Ve bunun daha öteki aşaması bu çocukların tamamen pazarlanması.
Pazarlanması. Ki olmadı mı?
Ee, oldu, oldu zaten.
İşledik o programı da internet sitelerinde bu ürün adı altında satılmaları.
Tabii tabii bunlar gerçekleşti. Bunlar zaten Epstein'in günah adası diyoruz ya. Dilimizde tüy bitti. Epstein, Amerikan başkanlarına şantaj yapmış. Kendisi bir ada oluşturmuş. Virginia adalarında Little Saint James. Oraya gitmiş, çocukları taşımış. Onlarla cinsel münasebet kurmuş. Bu elitlerin, yukarıdaki elitlerin yaptığı şey bu istismar. Şimdi bir yandan kadın hakları savunucuları diyor ki kadın hakları, e, feministler. Kaç tane feminist örgüt gördünüz Türkiye'de? Şu görüntülere itiraz eden ve bir açıklama yayınlayan. Çıktı mı? Ben hiç görmedim. Niye çıkmıyorlar biliyor musunuz? Özgür kadına kısıtlama getirilemez diyorlar. Aynen bunu savunuyorlar çünkü İstanbul Sözleşmesi'nde var. Bunu savundukları için çıkmıyorlar. Onlara göre o çok masum. Bunlar olabilir. Bunlar bir haktır. O yüzden çıkmıyorlar. O feministler, o cinsiyetçiler kadının bir seks objesi olarak kullanılmasından kat'a rahatsız değiller. Hiç rahatsız değiller. Rahatsız olsalar reklamlarda kadın böyle kullanılıyor. Ayağa kalkarlardı. Filmlerde böyle kullanılıyor. Ayağa kalkarlardı. Çocuklar kullanılmış gördüğünüz gibi ayağa kalkarlardı. Hiç saçlarının ucu bile kımıldamıyor. Saçlarının ucu bile rüzgarda kımıldar biraz. Tüyleri diken diken oluyor diyemeyeceğim. Saçlarının ucu bile kımıldamıyor.
E ne olacak hocam? Peki ya bunun önü nasıl?
Çünkü bunlar bunlar kadına
O da çok soruluyor. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Sonuç ne olacak diye de soruyorlar.
ya bunlar
Yani bu sözleşme mi iptal olacak? İşte altındaki o maddeler mi kontrol edecek? Hükümet bir şey mi yapacak? Sosyal medya yasası geldi. Ne olacak? Nasıl gidiyor şu an?
yani bunun tamamen iptal edilmesi lazım. Bu böyle değişikliklerle olacak bir iş değil. Çünkü çok ama olmaz.
Yama olur çünkü. Yama.
Bunu alacaksın, atacaksın. Yerine yepyeni kadınların haklarını koruyacak ama başka mağduriyetler de meydana getirmeyecek ağır, Ağır e, ceza maddeleri koyacaksın.
Cezası ve uygulanması. Yoksa ceza var.
Uygulanması ama ama bir şeyi de irdelerken didik didik irdeleyip, çünkü masum bir insanın da e, bakın e, masum bir insanın da boşu boşuna hapiste yatma ihtimali var ağır ceza uyguladığın zaman.
Kesinlikle.
Yani didik didik inceleyeceksin. Öyle tek kişi şudur budur değil. Dolayısıyla bunu alacaksınız, atacaksınız. Kadın haklarını yine korumaya çalışacaksınız. Ama kadın haklarını korurken tabii ki insan haklarını da gözeterek, bütünlükçü, bir erkeği nefret öğesi olarak göstererek değil. Çünkü bir erkeği feministlerin ve cinsiyetçilerin yaptığı gibi bir sanki bütün her şeyin kaynağı, kötülüklerinin kaynağı erkekmiş gibi gösterdiğinizde bunu sürekli vurgularsanız o zaman erkek cenahında da kadınlara karşı bir tepki oluşur. Bu da birbirine husumeti, nefreti, intikam duygularını ortaya çıkarır. O yüzden bunu yapmadan ve e, tabii ki erkeklerin de eğitilmesi davranışlarını, çünkü bizde kadın çok önemli. Öyle yani e, görüyorsunuz Türk toplumunda gerçekten erkeklerin bir şiddete meyli var. O şiddetin e, bir şekilde eğitimle ortadan kaldırılması gerekiyor. Sonra yaptırımlar tabii çok önemli. Ama bu yaptırımların da böyle işte psikolojik şiddet maddesiymiş gibi falan böyle ucu açık, böyle uygulanmaması şart zaten. Hı hı. Biz İstanbul Sözleşmesi'nin o maddelerini kaldırsak, yani o işte psikolojik şiddet ama ucu açık psikolojik şiddet. Yani neydi belirsiz, ondan her şeyi anlayabilirsiniz. Her şeyi at içine, at. Bunları kaldırırsak bir rahatlama olacak zaten. Zaten bak bunu yine söylüyorum. Veriler bize gösteriyor. iki bin on bir yılından beri, bu sözleşmenin imzalandığı tarihten beri kadınlara işte sözleşmede hakkın var denile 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 konu azdırılmış. Sonrasında çok gereksiz şikayetlerle de dolmuş adliye ve ondan sonra boşanmalar artmış, uzaklaştırmalar artmış ama o uzaklaştırmalar içerisinde son derece ailede gerçekten o normal karşılanabilecek öfkeler veya bağırmalardan kaynaklı uzaklaştırmalar da var. Aslında çözülebilecek ve bu tabii husumeti arttırmış. Şimdi bunları kaldırdığınız zaman ve iki bin on birden beri baktığımızda cinayet oranları patlama yapmış.
Kesinlikle.